DSİ Genel Müdürü Yıldız,“Silvan Barajı'nda ön yüz beton imalatına başladık.” Devlet Su İşleri, DSİ Genel Müdürü Kaya Yıldız, Silvan Barajı'nda ön yüz beton imalatına başladıklarını söyledi. Tarım ve Orman Bakanlığı Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü Diyarbakır'a yaptığı yatırımlarla kentteki mümbit topraklarını su ile buluşturmaya, vatandaşlara içme ve kullanma suyu temin etmeye ve derelerdeki taşkın riskini azaltmaya devam ediyor. DSİ Genel Müdürü Kaya Yıldız, Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde yapımı devam eden Silvan Barajı'nın ön yüz beton imalatlarına başlandığını müjdeledi. Genel Müdürü Yıldız, gövde dolgusu tamamlanan ve ön yüz beton imalatlarına başlanan Silvan Barajı'nın tamamlanması ile 2.350.058 dekar arazi sulanacak ve yılda 681 milyon kilowatt saat enerji üretilecek. Silvan Barajı'nın en önemli aşamalarından birisi olan gövde dolgusu geçen aylarda tamamlandı. Baram'da ön yüz beton imalatlarına başlandı. Barajın 2022 yılı sonunda tamamlanması ve Silvan projesinin bütün bileşenlerinin tamamlanması ile 2021 birim fiyatlarıyla ülke ekonomisine yıllık 2,11 milyar lira tarımsal katkı sağlanması hedeflenmektedir. Silvan Barajı temelden 175,5 metre yüksekliği ile kendi sınıfında ülkemizin ve Avrupa'nın en yüksek barajıdır. 7,3 milyar metreküp su biriktirme hacmine sahiptir. Barajın tamamlanması sonucu bölgede yapılacak sulu tarım ile birlikte hem tarlalardaki verim artacak hem de yörede ürün çeşitliliği sağlanacak, dedi.